Kızılcık Şerbeti dizisinde hangi karakter hangi burç?
Görkem.
Görkem düşünmeden hareket ediyor. Çok fevri ve gözü kara bir karakter olduğu için kesinlikle Koç.
Ben her gün yeni çarşaf isterim. Zaten benim çamaşırlarım sizinkilerden ayrı yıkansın lütfen. Ben çok tikliyim. Bana bak. Senin o patavatsızlık kisvesi altına yaptığın terbiyesizliklerin bana sökmez.
Doğa çok güzel, naif, bakımlı bir karakter ve girdiği ortamlarda uyumlu olmaya çalışan bir karakter olduğu için terazi diyebiliriz.
Size layık değil ama. İyi misin? Çok. Geleceğinizi bilmiyordum. Ben çağırdım. Söyledim sanıyordum ama atlamışım herhalde. Yok, söylemedin kızım.
Doğacığım sen delirdin mi?
Yo. Delirmedim. Aklım gayet yerinde. Ama seninle evlenmek hayatımın hatasıydı. Hem evliliğin ilk senesi zor geçer derler. E siz atlattınız bilirsiniz.
Pembe Hanım için evi ve ailesi çok öncelikli. Onun hayat amacı ailesini bir arada tutabilmek ve evinin düzenini sağlamak olduğu için kesinlikle ve kesinlikle yengeç.
Kolay gelsin Pembe anne.
Ay canım benim. Senin anne diyen dillerini yerim ben. Aileler birbirlerini tanıyana kadar böyle şeyler olur. Çok normal.
Kızıma nazarlar değdi benim. Şimdi iyisin ama değil mi anneciğim?
Tabii kızım, tabii. Siz karar vermişsiniz, gönlünüze göre olsun. Nasıl istiyorsanız.
Ömer tam bir iş insanı, sistem insanı, ayakları yere son derece sağlam basan bir karakter olduğu için Oğlak.
Oğlum sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Kardeşim madem kaza oldu, bizim bu kazadan niye haberimiz olmadı kardeşim?
İbo sen uçabiliyor musun? Sen uçan İbo'sun ya. Uçan İbo.
Alev tam bir aşk kadını. Aşkı için bütün dünyayı karşısına alabilecek güçte ve cesarette bir karakter. O nedenle akrep.
Bak aklıma ne geldi. Pembe kesin şey der. Ay bunlar abla kardeş bizimkilere musallat oldu. Ünal ailesini içten çökertmeye çalışıyorlar. Ömerciğim kusura bakma. Ben böyle düşündüklerini pat diye söyleyen biriyim. Alışırsın sen de zamanla. Sen bana şunu söyle. Sen de beğeniyor musun adamı? Gerçi beğenmiyorum desen hayatta inanmam. Çünkü adam yıkılıyor.
Nursema son derece sakin, sabırlı ve istikrarlı bir karakter. O yüzden boğa.
Pardon.
Efendim?
Telefonunuzu kullanabilir miyim? Burası hangi hastane? Bir de odanın numarası kaç acaba?
Alo.
Sağ ol.
Rüzgar, entelektüel kapasitesi son derece yüksek bir karakter, uzaklarla çok ilişkili ve medya işinde olduğu için yay.
Ben havalı olmayayım da kim olsun?
Ya Rüzgar, başladık yine narsist narsist konuşmalara.
Sen narsizmin ne olduğunu biliyor musun?
Evet, sensin.
Narsisizm temelde özgüveni olmayan insan demektir, tamam mı? Ben o insan değilim. Ben daha çok bir megalomanım.
Nilay'ın zihinsel aktiviteleri çok güçlü. Bunu çoğu zaman negatif anlamda kullansa da oldukça zeki bir karakter. O yüzden ikizler.
Nilay geldi geçen gün bebek odası süslemesi yaptırmak istiyormuş. Bana da o söyledi.
Uydurmadım. Bir derdim yok anne.
Uydurmadın da ne yaptın?
Her şey bunun başının altından mı çıkmış?
Nilay niye böyle şeyler yapıyorsun Allah aşkına?
Hamilelikten Mustafa'm.
Ya hiç kusura bakma, bu sefer seni hamileliğin de kurtaramaz.
Kıvılcım zaten ana karakterimiz, özgürlüğüne çok düşkün bir karakter. Hem sürekli gruplar içerisinde, insan içerisinde hem de bu gruplar içerisinde kendi özgürlüğünden fedakarlık yapmayan bir karakter. Özgürlüğüne çok düşün, düşkün, kadın hakları için savaşan ve kız öğrencilerin okuması için mücadele veren bir karakter olduğu için kesinlikle ama kesinlikle kova.
Akademik başarı elbette ki önemli ama bu çocuğun bir rahatsızlığı varsa durum başka. Şimdi biz reddedersek, diğer okullar reddederse bu çocuk nasıl eğitim görecek? Muhammed, istersen şöyle geç. Evet Muhammed, kendini tanıtmak ister misin?
Merhaba, ben Muhammed Özüm. Ee, on beş yaşındayım. Özel Dostluk Koleji'nden geliyorum. Orada beni istemediler.
Niye sustunuz? Devam etseydiniz konuşmaya.
Yok canım, biz sizin hakkınızda konuşmuyorduk.
Ömer'in yanındaki kadın benim. Başka kim hakkında konuşuyor olabilirdiniz ki?
Abdullah Bey tam bir lider. Hem evinde lider hem işinde lider. Sürekli etrafında dönülen bir karakter olduğu için tam bir aslan.
Kızım Umut'un anne babası ne zaman geliyorlar?
Babası rahatsız ya baba.
Ne bitmez rahatsızlıkmış bu ya. Ölüm döşeğinde değil herhalde. Nasıl insanlar anlamadım. İnsan çocuğunun kimle evleneceğini merak etmez mi? La havle ve la kuvvete illa billahi azim. Otur oturduğun yere. Nereye geleyim? İşten direkt eve geliyorsun. Bundan sonra gözün kulağın Fatih'in üstünde olacak. Ortada torunlarım var. Onların anasız babasız büyümelerini istemiyorum.
Tamam efendim.
O galeriyle de bütün hesabımızı bitir.
Gerekirse kaporaları yak, arabaları başka yerden al, konu kapansın.
Hemen ilgileneceğim efendim.
Sönmez Hanım kılı kırk yaran bir karakter, çok ince eleyip sık dokuyan bir karakter, çok iyi analiz ediyor, ondan sonra karar veriyor. O nedenle Başak.
Bana bak, okuldan geldin yüzünü göstermedin. Neredesin sen?
Sorunlarım var benim. Ergenim ben.
Yok ya. Ay yerim senin ergenliğini ben, cadı cud. Ay sen çok harikasın da Kıvılcım'ın ağzına biber sürmen eksik kaldı.
Ha? İşte benim annem ya.
Anne hadi ama yapma ne olursun lütfen.
Bazen az duyuyor olabilirim. Ne olur tekrar etseniz ölür müsünüz?
Senin sinirlerin bozulmuş. Gel sarılalım şöyle rahatlarsın.
Ay sarılmayın sakın ha, ben sevmem öyle sarılmak falan.
Mustafa ise çok naif, kibar, hoşgörülü ve her şeyi sinesine çekebilen, olay çıkartmayan, sorun çıkartmayan bir karakter olduğu için kesinlikle ama kesinlikle Mustafa Balık.
Orada bir sürü aşufte olacak, seni beğenecekler. İstemem ben öyle bir şey.
Ya Nilay ben kara borçku çözecek insan mıyım Allah aşkına? Benim derdim başka. Yani yarışma programına çıkacağım dedim diye bir gerizekalı olmadığım kaldı. Sönmez anneyle konuşurlarken duydum. Yok yapamaz, yok edemez, bilmem ne. Vallahi biz de çok sevdik Sönmez anne. Hele Nilay kuşum diyor, başka bir şey demiyor. <laughs> Ama babam evde istemedi işte.
Neden acaba?
Biraz konuşuyor.
Olsun, papağanın doğasında var oğlum konuşmak.
İşte babam galiba onun doğasını pek sevmedi. Ama bu da az değil, bakmayın. Neler söyledi annemin babamın, neler saydırdı bir duysanız. Üf, Nilay ben çok heyecanlıyım ya.
Vallahi oyuncu karısı olmak çok zor. Ben milyonlar verseler kocamı göndermem. Ünlü koca düşman başına.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Vallahi ben en iyisi akşam namazında çekirdek çitleyip başka kadınlarla öpüşme sahnesini izleyen kadınlara dua edeyim.